Ay öyle yapacağına şöyle vur. Ay deprem oluyor <laughs> Japonya'da.
Ya. Evet. Tokyo Highway. Anlattın. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Oynayalım.
Oynayalım bakalım.
First player en son Tokyo'ya giden yazmamışlar. O yüzden
<laughs> O yüzden bunu getiriyorum.
o yüzden çıt.
But
Hmm.
ben.
Başla bakalım.
Şimdi.
Kurarken şöyle bir mesafe olacak şekilde ayarlamışsın. Güzel. Teyit ettik.
<laughs> Kontrol mü ediyorsun sen benim kurumumu?
Tabii böyle baktım hile mile olabilir. Cımbızın burada. Tamam.
<laughs> Karar veremedim. İlk olmak da değişikmiş.
O kadar zor bir oyun değil. <laughs> Derken.
Al bakalım.
Hmm. Tabii koyamadın.
Yo.
Bakıyorum. Şöyle koyabiliyor muyum? Niye o kadar uzay?
<clears throat>
Nasıl bir strateji uyguluyorsun acaba?
İşte koyama diye.
Koyama.
Sen bana gel.
<laughs>
<laughs> Japonca konuşuyorum orada.
Ben sana gelmem. Ya işte biri birinin şeyine gitmen lazım ki oyun olsun. Koyama.
<laughs> Watashi wa koyama desu.
Çıt al.
Arabamı aldım sanki koyacakmış gibi.
Koyama. Hadi bakalım.
<laughs> Dur.
Ha, oradan şimdi nasıl geleceksin geri?
Biraz daha gezeceğim ben.
Ya sen, sen biraz gez gel.
Biraz daha şöyle gezeyim. Dur şöyle yapayım ki.
<laughs> Kendi koyarken devirince bir şey olmuyor.
Düşürünce bir şey olmuyor. Hı hı.
Bakayım geçebiliyor muyum?
Koyama. <laughs> Demek ki.
Ben, bence koyabilirim.
Koyabilirsin.
O zaman oyunun adı Koyama olabilir mesela. Neotro'ya getirirse.
Türkçe. Evet.
Koyama oynadınız mı? Abi Koyama çok güzel bir oyun.
<laughs> Çok güzel.
İşte. Şimdi ben kaç yol üstünden geçtim?
Ha, şöyle bir olay var.
Hı. <laughs>
Okey, no kısmını göstereceğim size.
Sütunun üzerinden geçemiyor muyuz yoksa?
Evet, öyle bir demişlerdi. O yüzden hani neyin yolun üstünden geçtiğin şu an belli olmuyor. Bak.
He.
Bak.
No demiş. O zaman şöyle yapayım.
No. Okey. No.
Şöyle.
Evet, bir hangi yolun üstünden geçtiğini bir karar ver.
Şöyle geçeyim. Buradan belli oldu mu artık? Bak arabanın yönünü de öyle yapıyorum.
Yani çok da belli olmadı ama.
Nasıl lan, buradan geçiyoruz işte.
Tamam hadi hadi.
Koyama ben koydum.
Ben de koyacağım şimdi.
İki elle konulabiliyor. Öyle bir şey dememişler.
İki elle, iki elle koyabilir <laughs> de.
Koyabilirim.
Anladım. Hmm.
Pıt.
Kendi yolumun üstünden geçince olmuyor zaten.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman mantıken benim şuralara gitmem lazım.
Piç piç piç.
Nasıl şey şey koymuş.
Hmm.
Koyama.
Sen koyama diye uzun uzak uzak koydum ama
iki, üç, bir, iki, üç, dört. Devamlı gidiyorum, yükseliyorum.
oraya olacak mı dersin?
Niye olmasın?
Yetiyor mu? Vay. İki tane birden.
Ya sen...
Yo, bir tane. Buradan geçmiştin çünkü.
Ya çünkü koyamayı biz böyle oynarız.
Evet, bir tane. İki tane değil.
Evet, bir tane koydum. Koyama. Hadi bakalım. Ya, düşünceli gördüm seni.
Düşündüm. <clears throat> Şöyle yapayım.
Ya
Çok yakın oldu da o. Ee, ay.
artık ben
Ha, okey. Bir tane senin yolunun üstünden geçtiğim için koydum.
koydum. Hmm. dört.
Çok üç boyutlu bir oyun.
bir, iki, üç, dört, beş yapacağım artık vallahi ben.
Vallahi. Tamam.
<laughs> Daha bur- burada sıçıyorum daha.
<laughs> Daha dizemiyor.
Önce bir boyunu alayım. Bir boy vereyim. Güzel.
Nasıl?
<laughs> Nasıl? <laughs>
Ha, sen öyle geliyorsun.
Nasıl? Şöyle.
<clears throat> Güzel taktikler.
Şöyle.
Çubukla.
Şöyle belli olsun.
Çubukla ittirmece.
Ya şu çubuğu koyması biraz yani.
Artık ayağa falan kalktın. <laughs>
Evet. Çünkü koyama. Çok zor bir oyun. Ee, şimdi ben en son onu geçtim.
Eee, üç iki, üç iki, bir.
Sen bir de anlatırken alttan geçmeyi anlatmadın.
Alttan da alttan ya da üstten dedim ya hep.
Ha, ben o zaman kameraya bakıyormuşum.
Ama örnekler hep üstten verdim, evet.
İşte.
Alttan örnek yapmadım.
Bir de formasyonum var bilmem ne.
Ya söyledim ya, an, dinleyen anlar. Sen dinlemediğin için anlamamışsın oralara.
<laughs> Göreceğiz. Yorumlarda buluşalım.
Şimdi ben şuradan böyle bunun altından geçmek istedim ama evet, üçe iki bu, burası üçe iki boyunda, ben de üçe iki yaparsam eşit oluyor, çarpışılıyor.
No. <laughs> No.
bir yaparsam bunu koymam lazım. Bu tek başına konulamıyor, olmuyor.
No.
Evet, <laughs> aynen öyle. Şu an rulebook'un bana no örneklerini, yani hepsi öyle denk geldi. O yüzden dört yapacağım burayı böyle.
Hmm.
Böyle dört yapacağım. Şunun üstünden geçilmemiş. Onun üstünden geçelim.
Hmm.
Evet.
O araba ters yöne gidiyor. Çarpışır onlar.
Yok. O kadar da değil.
Şimdi bura kendi yolum. Buradan geçtik. Şuradan geçmem lazım benim. Bir bakayım.
Hmm.
Şöyle git, şöyle gitmem lazım.
Olabilir.
Ama sen de oraya gittin. Ondan sonra nereye gideceğim? O taraftasın. O yüzden şuraya gitmem lazım ki, değil mi? beş. Oho. Oho.
<laughs>
beş olduğu için oraya mecbur altı koyacağım.
Ne? Küçültsen de olmuyor.
Ya nereye küçülteceğim? No.
Sen şu tarafa gitmiyor musun?
No.
No.
Bir bakayım.
Gel bakalım.
Şöyle. Oradan da şöyle geçerim artık. Ne yaparım?
Hmm. Beşi koyan sensin bir kere.
No. <laughs>
Üç, dört, beş, dört.
Şimdi altıyı koyuyorum.
Oy.
Highway dediğim böyle olur.
Ay, yardım edesim geldi ama etmeyeyim. Ne gerek var? <clears throat>
Arabamın yönüne bile bak.
Önem veriyorsun. Cımbızla koy.
Yok, ben kaşlarımı aldım.
Hmm. İğrenç bir espriydi.
Hadi bakalım.
Şincük.
No.
Ha, nereden geçeceğiz başka ya?
Ben bilmiyorum artık.
Ya şunlar da bitiyor bir de.
İşte.
Şimdi dört, ben de beş yapsam. Şöyle. Ya da şu yeşilin üstünden geçilmemiş ya. Ben diyorum ki oradan geçeyim. Ne dersin? Olur mu dersin? Şöyle. Biraz tam şunun üstünden geçtim ama.
İşte bilmiyorum artık. Ben çok belli olmuyor ama.
Ya sen yok, şu an yandan geçiyorum artık.
Hmm.
Oldu bence şu an. Şunun üstünden geçtiğim için. Böyle.
Ama en üstteki değil ya.
Nasıl?
Ben bunun altından geçiyorsun. Hem en üstte hem en altta olması gerekmiyor mu?
Yok, ben bunun bunun altından geçtim diye koymadım da şunun üstünden geçtim diye koydum ben.
No. Tamam da yeni koyduğunun en üstünden ve en altından olması lazım.
Ha.
Sen şu an ortadan bir yerden geçiyorsun.
V değil, or.
Tamam. En üstünden ya da en altından olması lazım.
Tamam.
Şu an
Ben bunun en üstünden geçtiğim için bir koyabiliyorum.
bir de ben senin üstündeyim.
Bunun Nasıl ya? Sen anlamamışsın onu. <clears throat> Şimdi araba koyman için ya en alttan geçeceksin ya en üstten geçeceksin.
Evet. Evet.
Burada bunun en üstünden geçtiğim için araba koydum. Bunun en altından geçmediğim için araba koymadım zaten.
Koyduğumun...
Anladın mı?
Hmm.
Yani bunun için bir şey yapmıyorum ben. Burayla ilgim yok benim.
Tamam, çok çılgınsın o zaman.
Ben bunun üstünden geçtiğim için araba koyabildim.
Şimdi ben orayı bir azaltayım o zaman. Şöyle. bir, üç. Şunun, şunun üzerinden geçeyim de. Şu, aman çok da dik oldu. Burası çok yok.
Uy, onun üstüne...
Burası dikmem.
Ha, bunun üstünden geçmemişsin sen daha önce.
İşte geçiyorum şu an.
Uy, orada araba durmaz. Altıdan üçe düştün.
Kendi parçam olduğu için bir şey olmuyor.
<laughs> Korktum. Bir tane daha koy. Pillar. Sütten <laughs> koy, ne yapıyorsun? Çocuk mu kaydırıyorsun?
Çok dik. <laughs> Çok dik.
Koysana bir tane daha.
Ya sütunum az.
Ya koysana.
Sütunum az.
Kayıyor vıcır vıcır yollar.
<laughs> Hop. Bunu aldım.
<laughs> Ay koptum.
Aa, demek ki
Sarı her zaman en üstte olacak.
ya ne fark eder?
<laughs> Hiçbir şey fark etmiyor ama oyunun kuralı öyle.
Sonra her zaman iyi.
<laughs> Altıdan dördü.
Frenler tutmuyor.
El frenini çek.
Hı.
Hı.
Evet, üç fark olunca frenler tutmuyor. Onu da söyleyeyim yani.
Evet. Şimdi bunun altından geçilmiş olduğu için buna ben bir şey yapamıyorum.
Hı. Sen onun üstünden geçebilirsin ancak.
Oo. Bir şeyim kalmıyor.
Ben bunu bilmem. Ben bilemem.
<clears throat> Yani yani. Ay çok karman çurman oldu. Kaç o? iki, dört, altı, dört, beş. Ben beş yapacağım. Eşit yani yapacağım. O yüzden sarı kullanıyorum.
Nasıl? Neyle eşit?
Bununla eşit.
He.
Yani <clears throat> artırmadım, azaltmadım da. Ay kız elim değiyor. Ha.
Hı.
Oo çok tatlış.
E, ben onun altından geçerim.
Sen onun altından geçmişsin zaten.
Hmm.
Altından geçilmemiş olması lazım. Anladın?
Hmm. Ben ne yapacağım?
Düz boş yapacağım. Ben de boş bir şeyler yapacağım. Bir yerlerde yine koyarız ama ama tabii ki de bunlar bitiyor.
Düz boş bir şeyler yapacağım.
Bunlar çok az kaldı.
Vallahi ben dört, o zaman üç insan
Azalalım artık <laughs> biraz. Çok yükseklerde oynadık.
şey oldu. Hmm. Biraz garip oldu ya. Şu tarafa mı gitsem, ne yapsam?
Vallahi ben de bilemedim.
Şöyle gideyim.
<clears throat>
Bilemedim yani. Şöyle. Al.
Ora beş. Ben şimdi ikiye düşeceğim. Sarıyla.
Beşten.
üç fark olunca zor mu oluyordu?
Dene bakalım.
Kayıyor, koy, kayıyordu değil mi?
Dene ya.
O zaman üçe düşeyim.
<laughs>
Şunun altından geçmeye çalışacağım da.
Nasıl geçeceğim? Orada zaten üç var.
Ay bu buradan nasıl oluyor bir de böyle olmuyor ki.
No.
<laughs> Evet, no şu an resmen no.
<laughs> Evet.
Aa,
Geometri nasıldı senin?
obviously kötüymüş yani oradan belli oluyor.
<laughs> No.
Bunun altından da bu geçmiş.
Ee, no. <laughs>
<laughs> O zaman ben de bir şeyler yapmak isterim. Şöyle.
Hmm, yani anca
Buralarda bir yerlerde karşılaşırız. beşten üçe uygun bence. Kaymaz herhalde ha araba. Araba koymayacağım ki zaten.
hmm, araba koymayacağım.
<laughs> Ay soru.
Şimdi soru. Benim burada sarım var. Ben buradan çıkabilirim.
Çıkabilirsin evet.
Ya.
Ay ben onu unuttum.
Ya. dört, üç değil. Şöyle iki ile aşağı ineceğim orada. Şöyle. Ya çatal. Şöyle.
Çatallanıyordu.
Çok zor bir çatal.
Bir yakın oldu.
Ha, yakın oldu.
Allah. Ayo. Aman tanrım. Ay. Tamam. Yalnız bu yol yamuk.
No. <laughs>
Ha.
Hı.
Ay ya yamuk koydun arabayı.
Ay çok zorlandım. Ya bana ne?
Bana gelecek düşecek sonra.
Düşürme. Yan drift yapıyor. Tokyo Drift.
Ben ım, ım, üç, iki, şunun altından geçmek istiyorum da. üç, dört, üç, üç, iki olur bence. Şöyle.
Ay! Kız.
Düşürsene.
Ya bu çok kötü bir açı. Şuraya koyacağım ben.
Düşürsene.
Hah. Evet.
Düşürsene.
Hoppa.
Koydum.
Koydum. Altından geçtim.
E ben ne yapacağım?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ama ben şu an öndeyim gibi üç arabayla. Sen de üç.
E ben de üç oldum şimdi.
Şu an bayağı
Eşitiz.
ee, sen o tarafa gittin.
Ben dönebilirim. Çıtaklarım var.
Dönebilirsin diyorsun.
Evet. Burada sarım var, burada sarım var. Yapabilirim bir çıtak.
Hmm. Hmm. Valla biraz sıkıntı. E şu an zaten son koyuyorum gibi bir şey yani.
Ne? Kaç kattasın? iki.
Daha sütunum yok. Yani iki, son ikiyi neredeyse.
Bire in. Sonra tekrar ikiye çık. <laughs>
İneyim de ne yapayım yani inip.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Parçası önce biten kaybediyor.
Şöyle bir
<laughs> Ona göre.
şöyle koyayım.
Parçalarını akıllı harca.
Ah.
Hı.
Ne yapıyorsun?
<sighs> Rulebook'u açtım. Parçası erken bitene bakarız az sonra. Bunu mu yaptın?
Evet.
Aa.
En başında demedim zaten parçası bir tane bitiyor diye.
Evet ama belki bir detay bir şey vardır kaçırmayalım diye tekrar bakarım.
Ne yapacak? No yazacak geçecek.
<laughs> No ya. No. Ben ne yapsam ki ya?
Bilmem.
Yani senin şunun altından geçtim. Şunun, bunun altından sen geçtin. Şunun altından geçen olmamış. Ama nasıl olacak ki o? O imkansız bir açı. <clears throat> Çok saçma oluyor.
<laughs>
Böyle konmuyor değil mi bu?
Ne yapıyor?
Böyle konur mu acaba?
Konmaz.
Konmaz mı?
Ya mümkün değil. Ama sen koy devir ki böyle oyun bitsin yani.
<laughs> Of. Ee, iki. Ya şuradan çıkabilirim. Şöyle yapabilirim. <laughs> Ama üç fark oluyor öyle de.
Ay çok zorlu.
Hı, araba koyacağım buraya.
Of. Durur mu dersin?
Lan.
<laughs> Ay! <laughs> Oldu.
Senin frenler sağlam.
Evet, benimki kaymadı.
Demek ki benim araba tırt.
Evet.
Benim araba şey.
Ben kış lastiklerimi taktım.
İşte olmadı. O lastikler <clears throat> hiç iyi olmadı yani şu an. Evet, bir tek zaten bu, bu var yani. En son ben şey koymuşum.
Birdesin sen.
Ee, ben de onun üstünden hani olması lazım mantıken. O olmuyor. Ee, ha.
<laughs> Bir tane daha şuradan yolun var senin.
Evet de.
Şunun altından da geçilmemiş.
Nasıl olacak o?
Üçten ikiye düşeceksin.
Yani.
Ama üç iki üç iki olmaz.
Ya şimdi üç iki üç iki mi?
Evet.
Şöyle olmuyor mu mesela şuraya?
Şimdi şöyle anlatayım. Senin benim yoluma bak üç iki.
Hmm.
Senin koyacağına bak üç iki. Eşit olunca olmuyor.
Olmuyor. Ya olmuyor da yapacak başka hiçbir şeyim yok.
Bak ama rulebook no yazmış. Bu hareketi ya- deneyemezsin bile.
Başka hiçbir şey yok.
İşte deneyemezsin bile.
Ya boş koyacağım. Boş koyunca da kaybediyorum zaten.
Bak şimdi sana no yazısını göstereceğim. Bak.
No.
No. Dur, o değil. Yanlış yerimi gösterdim.
Ya şunu geçmiş.
Harbi yanlış yeri gösterdim.
Bir tane no'yu oradan seçiyor.
<laughs> Bir dakika. Ha şurada bak, şurada şurada. ikiye bir örnek var.
Ya tamam, biliyorum örneği.
No. <laughs> Ben sana göstermiyorum zaten.
<laughs> Biliyorum örneği. Bu senin herhalde.
Şey o benim çıkış.
<laughs> Koyayım oraya.
<laughs> Çıkış yapmak istesen mesela artık bitmiş, bitirmiş oluyorsun oyunu.
Çıkış yapmak.
Bir tane koyuyorsun öyle, iki tane kalıyor, bitirmiş oluyor. Öyle oluyor mu?
Çıkış. Çıkışta son arabanı koyunca çıkış yapamıyor musun? Öyle değil mi? Ben, ben bu oyunu biliyorsun zannediyordum.
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Diyor ki yani you may not start a new road from the exit, so this needs to be planned at the end of the game or with the use of junctions demiş.
Use of junction o zaman. Ben sana junction'ımı use edeyim. Hmm, al. Şöyle geleyim şuraya. Madem. Al, ben gidiyorum.
Ne diyor mu? E ben ne yapacağım?
Ben bilemem. Son sütununu istediğin yere koy. Sen de çıkacaksın. Sonra bir tane
Ben e, böyle yapacağım düz.
Ama senin exit olmuyor. Junction'ın değil.
Ya şu an olmuyor. Bir sonrakinde çıkabilirim ama.
Bir sonrakinin var mı sütunun?
Sütun olmuyor zaten çıkışta. Birden sıfıra düşüyorsun.
Hmm. Ben ikiden sıfıra düşemiyor muyum? Junction'da düşmem lazım.
Hayır. Ha. Hmm, Junction'la düşemezsin ya. Öyle şey mi olur? Bir sonrakine karar vermiyor ki Junction. Şu an istediğin yapıp.
Ben Junction'la çıktım yani şu an. Öyle mi diyorsun abi?
Sen bunu niye koydun?
Çıktım diye işte.
Çıkmadın ki. <laughs>
Çünkü yere değmesi lazım.
Evet. Bu legal bir hamle değil.
İşte seni denedim.
Hadi be.
<laughs> O zaman al.
Ay şeylerimiz karışacak. Şu senin mi? Bu benim herhalde.
Hayır. <laughs> Nasıl çök nasıl çöküyor hemen.
<laughs>
Hiç yok. Bu bir... <laughs> Senin değil.
Bir, iki, üç. Tam tam benim değilmiş.
Ben çıktım.
Evet sen çıktın. İki kaldı.
He.
Şimdi ben böyle yaptım.
<clears throat>
E sen oynayamayacağım şimdi. Öyle görünüyor. E ben buradan geçebilirim.
Çıktıktan sonra ben artık koyamıyorum değil mi bunları?
Bak şimdi bak bak. Hayır.
Bak şimdi bak bak. Ne o? iki, bir, iki, bir işte.
Nasıl? Bir sıfırın üstünden geçtim.
Ha.
Böyle çıktım. Altı üstünden geçtiğim için. Bu da son arabamla çıkış yapıyorum otobandan. Ve oyunu kazanıyorum. Buraya alkış sesi eklersen editte canım. <laughs>
Buraya şey sesi koyacağım. Ee, kendini öldüren, harakiri yapan Japon.
Yuha. <laughs> O sen, sensin.
İşte başaramadı. O da benim.
<laughs> Evet.
<sighs>
Yani oyun böyle. Tabii ki de Men at Work kadar koydum bitti değil. Bir düşünme gerekiyor. Bir strateji yapmak gerekiyor.
Taktik.
Bir de oyunun sonunda ortaya çıkan manzara her zaman çok güzel oluyor. Vay be ne inşa ettik ya diye. Aha bu masaya vurdum. <laughs> Dökülseydi çok güzel olurdu. <clears throat> Ay öyle yapacağına şöyle vur. Ay deprem oluyor <laughs> Japonya'da.
Ya.
Ama yani bu gerçeğe aykırı oldu.
Evet, depreme karşı ne değil. Bu, bu Türkiye'deki <laughs> yollar.
<laughs> Evet.
Neyse.
Evet. Güzel.
Bu da böyle bir oyun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kutlayalım.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada üç yeni video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.